H R Dergi olarak FLO ile ortak yaptığımız Eşitlik Burada söyleşilerine bu kez E-Ticaret Departmanı'ndan iki genç kadın liderle devam ediyoruz. Biliyorsunuz teknoloji ve dijitalleşme şu an en gözde iş alanlarından birisi. Hele de bir işin yanına pazarlama eklendiğinde gençler için çok cazip bir iş alanı. Ama FLO gibi perakende alanının bu kadar yoğun olduğu, farklı markaların bir arada olduğu bir departmanı yönetmek çok zordu. Muhtemelen çok kapsamlı bir iş alanınız var. Bunu anlatabilir misiniz? Öncelikle biraz departmanınızı tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Nasıl bir departman? E-ticaretteki insanlar, çalışanlar ne iş yapar? E-ticaret ne iş yapar?
Ben Müşerref Günay, FLO'da E-Ticaret Kategori Direktörü olarak çalışıyorum. yedi senedir FLO çatısındayım. yirmi senedir süregelen bir iş hayatım var. Bu iş hayatında farklı alanlarda yer aldım. Ürün yönetimi, farklı kanalların satış yönetimi, perakende ve ağırlıklı e-ticaret olarak bu zaman zarfını geçirdim. Sektöre öncü firmalarla birlikte e-ticaretin farklı kollarında yer alarak başladım ve devam ettim. Evliyim, beş yaşında bir kızım var. E-ticaretin yoğun temposu ve kızımın bitmek bilmeyen enerjisi beni de her zaman dinamik kılıyor.
Peki sizin dinlemek isteriz biraz hikayenizi.
Ben Funda Necipoğlu, yaklaşık bir buçuk yıldır FLO'da yurt dışı e-ticaret direktörü olarak görev alıyorum. Öncesinde de aslında on altı yıllık bir çalışma hayatım var. Bu üniversiteyle başlayan bir serüven aslında benim için. Perakendecilik de yaptım, kategori, marka yönetimi, aynı zamanda buying. Onun dışında da yaklaşık herhalde bir on yıldır e-ticaret sektörü içindeyim. Hem yurt içi hem de yurt dışı tarafında açıkçası rol aldım diyebilirim bu dönem zarfında. Tabii e-ticaret çok dinamik, çok yeniliğe açık, gelişime açık, değişken ve sürekli bu trendleri takip etmen gereken bir sektör. Dolayısıyla bunu bu yüksek tempoda, işte yüksek enerjide, e, ilerletebilmek tabii oldukça bir kadın, bir de anne olarak ki dört yaşında bir kızım var, biraz daha tabii zorlayıcı ama bu da beni hani dinamik kılan şey ve bunun da sürdürülebilir olması için elimden geleni yapıyorum diyebilirim.
Aslında evet dinamik ama bir o kadar da karmaşık bir yapıdan bahsediyoruz e-ticaretten bahsederken. Çünkü artık gitgide fiziki mağazalar yerine sanal mağazalar daha çok talep görmeye başladı. Bunun nedeni yaşam tarzlarının hızlanması, artık her şey daha hızlı erişmek istiyoruz. Anında her şeyi görebilmek, fiziki mağazalardaki ürün kısıtlılığı yerine sanal mağazalarda her şey karşımıza. O yüzden çok giriftli bir yapı gibi görünüyor. Bunu yönetmek nasıl oluyor? Yani bunu nasıl yönetiyorsunuz? Bu süreci nasıl bir ekiple yönetiyorsunuz? Biraz da departmanı tanımak isteriz. Yani e-ticaret, FLO'nun e-ticaret departmanı ne iş yapıyor? Nasıl bir organizasyon dahilinde işliyor?
Teknoloji ve pazarlamanın bir arada yürüdüğü e-ticaret sektörü oldukça dinamik.
Biz burada farklı paydaşlarla bir arada işimizi yürütmeye çalışıyoruz. Değişen teknolojik koşullar, yenilikler, sektörün yenilikleri, müşteriyi anlamak, dinlemek, müşteri deneyimini iyileştirmek, dijital pazarlama tekniklerini kullanarak başarıya ulaşmayı ve kendimizi bir adım öte, öte götürmeyi hedefliyoruz.
Peki FLO bu konuda, bu yolculukta size nasıl destek oluyor? Hem zor bir alanda liderlik yapıyorsunuz, hem de biraz önce bahsettiğiniz bir anne olarak bu işi yapıyorsunuz. Bu konuda şirketiniz size nasıl destekler sunuyor baktığınızda? Yani haklar konusunda olsun, esnek çalışma konusunda olsun, baktığınızda şirketinizi yanınızda görüyor musunuz?
Aslında FLO kapısından içeri girdiğinizden beri cinsiyet ayırt etmeksizin bütün çalışanların yanında ona değer veren bir şirket. Bunu anne olarak da tabii ki çok fazla hissettiğim zamanlar yaşadım kendi tarafımda ya da çalışanlarımız tarafında. Fakat aslında bizim serüvenimiz içeri girdikten sonra başlıyor. Kişisel anlamda gelişimlere çok önem veriyoruz. Bunun için bir FLO Akademimiz var. Burada kendi ekibimizdeki kişilerin liderlikle ilgili gelişimlerini destekliyoruz. Kendi kariyer yolculuklarında da bir noktaya giderken buna katkı sağlamış olabilelim ve ekibimizi bu şekilde donanımlı bir şekilde dönüştürebilelim ve bir noktaya getirebilelim istiyoruz. Bunun dışında zaten FLO'da bir iş görüşmesi yaparken şu sorularla karşılaşmazsınız. Ya da cinsiyetçi veya medeni durumu veya eğitimi ya da bunun gibi özel gereksinimi var mı yok mu? Biz bunlarla alakalı çok fazla iş görüşmelerinde sorular sormuyoruz ve cinsiyetçi yaklaşımlara karşıyız. Eşitlik ilkesine inanıyoruz ve eşitlik ilkesi bizim için çok kıymetli. Özel gereksinimli arkadaşlarımız da var ekiplerimizde çalışan ve lider olarak görev alan birçok arkadaşımın da buna çok önem verdiğini ve ekiplerinde bu tarz çalışma arkadaşlarına yer vermek istediklerini biliyorum. Onun dışında bir anne olarak da benim de dahil olduğum bir proje var, Anne Mentörlük. Anne Mentörlük de aslında şirketimizde hamile veya çocuk sahibi olan annelerin kendi kariyerlerinde destek almak için ya da e, kariyer basamaklarında ilerlemek için ya da mevcut durumu yönetebilmek için destek aldıkları, e, fikir e, alışverişinde bulundukları karşılıklı her iki kişinin e, isteyerek başvurduğu bir uygulama aslında. Burada biliyorsunuz annelik biraz daha e, farklı bir ya da hamilelik süreci çok farklı. Hem hormonal olarak hem duygusal olarak hem fiziksel olarak değişiyorsunuz. Bu değişime ayak uydurmak zaten çok zor. Onun dışında iş hayatında yürütmeye çalışıyorsunuz. Burada minimum seviyede tutmak, hani zorlukları ve bu zorluklar karşısında yanındayım diyebilmek bizim için çok kıymetli.
Kadınlar anneliğe adım attığında işine geri dönmek, özellikle yönetici seviyesinde yerine başkasını bulabilme ihtimali kadınları çok zorluyor.
Evet.
Çoğu kadın bazen annelikten sonra kariyerini bırakmak zorunda kalıyor ya da farklı bir yöne doğru gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
Yani kadın ve annelik sanki iş hayatında şimdiye kadar bu ön yargı hiç yıkılmadı maalesef.
Hı hı.
Yani şu an yıkılmaya bütün dünyada bu böyle. Annelik ve kadınlık sanki işin önünde bir engel gibi. Ama bunu yaratan da biraz yaratan da kurum kültürleri diye düşünüyorum. Flo'nun kurum kültürüne baktığınızda bu engeli nasıl yıktı? Hangi çalışmalar yapıyorsunuz bunları yıkmak için? Liderler olarak siz çalışan, kadın çalışanlara bu konuda nasıl destek oluyorsunuz? Bunu biraz açabilir misiniz?
Tabii ki bizim anne çalışanlarımızı bu mentörlük dışında da kariyer yolculuklarındaki varmak istediği noktada eğitim departmanlarımızın kendi gereksinimlerinde ihtiyaç duyduğu ya da eksik hissettiği noktalarda bir adım öteye geçebilmek için nasıl bir ihtiyacı var, nasıl bir destek talep ediyor, bunu zaten çalışanlarımızla birebir görüşüyoruz ve konuşuyoruz. İş hayatına dönmesiyle ilgili bir yaptırımımız zaten yok. Elbette ki gelsin ve bizimle devam etsin istiyoruz ama geldikten sonrasında da süt izinleri, emzirme saatleri ya da emzirme dönemlerini birleştirmeleri gibi esneklikleri FLO zaten hem de ekiplerde hem de şirket olarak biz sağlıyoruz. Pandemi sonrasında dö- dönüşen dünyada artık anneler için de bence özellikle hibrit çalışma onları ciddi anlamda destekliyor.
Müşerref Hanım, siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ee, ben de Flo'da anne olmuş bir kadınım. Hem hamilelik sürecimi hem doğum sürecimi burada geçirdim. Ee, o dönem farklı bir bölümdeydim ama son güne kadar gerçekten ekibimin de desteğiyle, yöneticilerimin de desteğiyle e, çok zevkle çalıştım. Bana çok destek oldular bu noktada. Ayrılırken e, şu sıkıntıyı hiç çekmedim. Acaba döndüğümde bir yerim olur mu, kaldığım yerden devam edebilir miyim gibi bir kaygı hiç yaşamadım. E, bu benim içimi çok rahatlatan bir e, durumdu. Ve döndüğümde de aslında yepyeni bir başlangıç yaptım. Çünkü bana şöyle bir fırsat sunuldu. İstersen yeni bir bölümde, yeni bir pozisyonla da başlayabilirsin diye bir fırsat sunuldu. Ve ben yeni hayatıma Flo'da da tekrardan yenilenmiş olarak başladım.
Aslında şirketleri güçlü kılan en önemli silahlardan birisi de bence çeşitlilik, kapsayıcılık ve eşitlik. Ee, özellikle yaş, engellilik, toplumsal cinsiyet en büyük ön yargıları oluşturuyor. Ve biz bunları aştığımızı sandıkça aslında karşımıza yeni engeller çıkıyor. Ve FLO olarak Flo'nun böyle bir vizyonu var. Eşitlikçi, kapsayıcı, çeşitliliği olan bir iş gücü yaratma. Bu aslında en büyük zenginliklerden birisi. Kurum kültüründe güçlendiren kaynaklar olarak görüyoruz. Peki Flo'da bu nasıl işliyor bu süreç?
Flo'da çeşitlilik ve kapsayıcılık bizim en önemli değerlerimizden bir tanesi. Ekiplerimizi oluştururken de buna çok özen gösteriyoruz. Farklı yaş gruplarından, kuşaklardan, eğitim geçmişlerinden, yetenek ve tecrübelerine sahip kişileri ekibimize dahil etmeye çalışıyoruz. Çünkü e-ticaret çok yönlü bir bakış açısı gerektirdiği için farklı metrikleri analiz edip, doğru yorumlayıp, farklı detaylara dokunmayı gerektirdiği için bu farklılık bizi başarıya götürüyor. Aynı zamanda bu kişilerin yaratıcılığını ve motivasyonunu da artırdığı için çok daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Ekibimizdeki kişilerin bu farklılıklarını ve çeşitliliklerini destekliyoruz ama aynı anda onlarla birlikte de beslenmeye devam etmeye çalışıyoruz. FLO Akademi'de çok ciddi eğitim programlarımız var. Bunlara devam ederken ilaveten e-ticaret konusunda da kendimizi sürekli yeni, zinde, dinamik tutmak için, sürekli önden gidebilmek için farklı eğitim programlarına dahil oluyoruz. Üniversitelerle birlikte yaptığımız çalışmalar var. Burada hep daha böyle önden koşmaya çalışıyoruz. Ben ve ekibim bu anlamda Flo'yu hep bir adım öteye taşımak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Aslında anladığım kadarıyla e-ticaret çapraz fonksiyonel yetkinliklerin olduğu bir alan. Yani sadece dikey bir iş alanından bahsetmiyoruz. O yüzden farklı çeşitlilik e-ticaret için en büyük, en önemli faktör olarak göze çarpıyor. Son olarak şunu sormak istiyorum. Gençler için çok cazip bir iş alanı dedik. E-ticaret, çünkü dijitalleşme var, içinde pazarlama var. E-ticaretçi olarak yola çıkmış gençlere ne tavsiye edersiniz?
E-ticaret hiç bitmek bilmeyen bir maratonun içinde olmak gibi. Dünyanın değişen trendlerini sürekli takip etmek, sektörde neler olup bittiğini sürekli okumak, incelemek, teknolojiyi takip etmek, müşterinin isteklerini anlayabilmek çok önemli. Bunun için araştırmacı olmak oldukça elzem bir noktada. E-ticaretin en önemli kası hızlı aksiyon, hızlı karar verebilmek, kararlarından yeri geldiğinde değiştirmekten imtina etmemek ya da çok iyi bir karar verdiğinde bunu çok büyütme potansiyelinin olduğunu bilip daha da üzerine gitmek, daha da güçlendirmek. E, detaycılık oldukça önemli, çok yönlü bakış açısı önemli, farklı metrikleri bir arada yorumlayabilmek önemli. E, evet, temposu çok yüksek ama bütün, bütün bu tempoyla birlikte Ee, özel hayatı da dengeleyebilmek için böyle bir hayat enerjinizi de belirli bir e, düzende tutmak da oldukça kıymetli.
Heyecanı yüksek değilse bu alanı tercih etmeyecek demektir ki.
Kesinlikle canlılık, dinamizm, yerinde duramamak, yani siz e-ticaretin işindeyseniz ancak koşarak bugünü yakalayabiliyorsunuz. O yüzden hep daha ileriye, yani bugünün doğrusu yarın için bambaşka bir şey olabiliyor.
Her anını yakalamak gerekiyor. En çok değişen bu hayatta dijitalleşme. Bugün konuştuğumuzu bugün konuşmuyoruz mesela.
Müşerref'in söylediklerine yüzde yüz katılarak ek yapabilirim. Çünkü aynı sektördeyiz. Hızlı olmazsak, üretmezsek ve gelişen trendleri takip etmezsek günü yakalayamayız. Bunda hepimiz bence zaten e-ticaret sektöründe hemfikiriz. Ama bunun dışında ne yapabilirler? Ben çok okumalarını ve araştırmalarını tavsiye ederim. Gerçekten dünya çok hızlı gelişiyor, değişiyor, dünya trendleri değişiyor, müşteri değişiyor, müşterinin beklentileri değişiyor. E, mücbir sebepler karşımıza geliyor, bambaşka bir dünyaya uyanıyoruz vesaire. Hani bunları göz ardı etmeden aslında değişime ayak uydurabilmek ve aynı zamanda da çok fazla araştırmak ve okumalarını öneririm. Başarısız olmaktan korkmasınlar. Çünkü dünyada birçok e, Hepimizin bildiği liderlere baktığımız zaman aslında bir, bir veya birden fazla başarısız girişimde bulunduğunu hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla bu bir geri çekilme değil, bu üzerine katarak aslında nereye gidebilirimin yolunu kendilerine açmaları gerekiyor. Onun dışında da ben ekstra, çünkü Z kuşağı gümbür gümbür geldiği için onlara tavsiyem dinleyin, bolca dinleyin olur. Kendi sektöründen de, farklı sektörlerden de bir sürü bilgiyi, onların tecrübelerini ve aynı zamanda da e, yaşadıkları, e, o iş sektörüne kattıklarıyla ilgili okusunlar, araştırsınlar ve kapılarını çalıp insanların öğrensinler isterim. Çünkü tecrübe çok başka bir şey. Bu yaş aldıkça ve hakikaten bu hem sektörde hem de özel hayatımızda da aynı şekilde e, zaman geçtikçe edindiğimiz bir kazanım olduğundan dolayı e, iş hayatına ilk atıldığımız anda ne yazık ki bunu göremiyoruz.
Filo'daki kadın çalışanlara sunulan desteklerden konuştuk. Size sunulan fırsatlardan konuştuk. Biraz da işi rakamlara dökmek gerekirse, şu anda Filo'da çalışan kadın oranı kaçtır acaba?
Flo'da kadın çalışanlarımızın oranı yüzde kırk beş. Geçen sene bu rakam yüzde otuz dokuz iken üzerine şu anda katlayarak giderek yüzde kırk beş seviyesine getirdik. Bu bizim için oldukça kıymetli. Kadın çalışanlarımızla birlikte genç kuşak da yine aynı şekilde destekleniyor ve ekibimizin yüzde ellisi Z kuşağından oluşuyor. Bu gençlerin dinamizmi, kadınların konulara farklı açılardan bakışı, liderliklerini katması işimizi hep bir adım ileriye götürme konusunda bizim en büyük destekçilerimiz.
Aslında baktığınızda internetten bir ayakkabı seçtiğinizde onun arkasında nasıl bir iş gücü olduğunu gördük. Dinamik, çeşitliliği olan, kapsayıcılığı yüksek bir iş alanından bahsediyoruz ve iki genç kadın liderin yönettiği bir alandan bahsediyoruz. Bundan sonra Filo'dan ayakkabı aldığınızda arkasındaki nasıl bir iş gücü olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Çok teşekkür ederiz. Kariyer yolculuğunuzda size başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok mersi.